Kazanabileceğimizi düşündüğüm anda karşı tarafın gelmesi, Demonesi yüzde ellide bıraktık. Çarşı karışır. Çarşı karışır abi. Çarşı karışır ama ne yapıp ne edip kazanmamız lazım. Ben Inferno kazanmayalı çok oldu. Güzel bir P K'ya kaldık. Ben kazanmak için elimden gelenin fazlasını yapacağım. Yani Inferno'lara giremiyoruz. Ulan girince kesemiyoruz. Boss'u görmüyoruz falan. Sqadii bunu daha fazla şey yapamaz. Tecrübe edemem daha fazla bu durumu. Bizim ekip de ölüyor. Sqadii buradan bir çıksın bakayım. Çarşı karışıyor. Sonuç ne olursa olsun dedim. Yani sonuna kadar. Aslında bir geri düştük, ileri çıktık, geri düştük. İki takım çok fazla güçlü. Şanslar çok eşit. Ya bu, bu şartlar da var. Bu on x'ler on iki on üçten falan sonra yirmi beş M olması lazım. Böyle bir masraf yok. Böyle bir pot harcama şekli yok. Hayır, itemin yoksa da giremiyorsun lan, çekmiyor yani. Hem item ekleyeceğiz hem güzel partilere gitmek için dua edeceğiz. Videomuz başlasın. At şöyle bir güzel drop da şenlenelim be kardeşim. Şenlenelim yani, böyle videonun anlam ve önemi olsun diyorum. Yok. Zaten on beş kişi ıkına ıkına kesiyoruz. Aklımdaki soruların cevap bulabilmesi için Orta Doğu ve Balkanların en iyi pazarcısı Flash Market'in yanına gelip Blue Dragon Pendant'ımızı almamız gerekiyor öncelikle. Karakterimizde ne kadar bir A P değiştiriyor? Hep beraber onu bir görelim. Alıp almayacağımızın kararına ondan sonra bakarız. üç bin yüz altmış dokuz A P varken üç bin iki yüz doksan sekiz, yani yüz elli beş A P gibi bir şey mi arttırıyor bizde? Bence güzel. Şöyle tekrardan bakayım. Safkan üç bin dokuz yüz elli yedi. üç bin sekiz yüz iki. Evet, yüz elli beş A P arttırıyor. Azımsanacak bir A P değil. Tabi yaratıklar üstünde nasıl bir etkisi var? Onu da kullandıkça göreceğiz. Aldığımız itemleri deneme vakti. dört bin yüz yetmiş A P var. Arkdemon slotunda gene Radiant'ın peşindeyiz. Müptelası olduk, alışkanlık oldu. Radiant'ı seviyoruz. Çıkarttıklarımızı henüz satamadık. Satılmayacak diye bir şey yok. Bak, istediğim demeçler gelmeye başladı. altı yüz elli falan vurmaya başladık. Bu iyiye işaret. İyiye işaret, eskisi gibi sekiz yüze kadar bu demeçleri çıkartmamız lazım. Farmımızda yirmi altı dakikayı geride bıraktık. Ulan diyorum bir Blue Dragon Pendant bu kadar fark eder mi? Beşli slotu kesiyoruz. Yaratık falan bekliyoruz. Az önce, çok kısa bir zaman önce bir şey fark ettim. Oğlum slot burada buklanmıştan bir tane eksik kesiyormuşuz ya. Yani ben beşli değil dörtlü dönüyormuşum. Blue Dragon Pendant demek o kadar etki etmiyormuş şu anda. Diyorum lan takıya bak ya, beşli slot dönüyoruz. Dörtlü slot dönmemize rağmen Blue Dragon Pendant'ın kesinlikle faydasını gördüm.
Yani her zaman şey söylüyordum işte Ranger Pendant'ımı artı beş yapacağım filan. Oyuna bir güncelleme geliyor. Bütün fikirlerimde bir değişiklik gösterebiliyor. Belki de Rangers Pendant'ım artı dört duracak. Ben Blue Dragon Pendant'ı artı ikileyip ekstradan da şu Elven Belt'imi de artı ikilemeye yürüyebilirim. Çünkü oyunun almış olduğu güncellemeler ve şekil değiştirmeler bizim yolumuzu ister istemez değiştiriyor. Şu anda bir tane kolyenin bu kadar fark ettiğini görmek e tabi aklımda başka şeylere yelkenler açtırmama sebebiyet veriyor. Bir Rangers Pendant'ın yerini asla tutamaz Blue Dragon. Yani V S'lerde tutamaz. Ben şu anda Blue Dragon'la oynasam öyle iki üç kişiye kafa atmayı bırak, tek başına gelen bir Asas ya da bir Warrior'a karşı bile çok dezavantaj sağlıyor bana bu Blue Dragon. Uzaktan tehlikeliyim ama yakından böyle hamsinin kılçığını ayırıyorlar ya, aynı öyle jilet gibi keser atarlar beni şu anda. O yüzden hep böyle etrafı kolluyoruz. Arkdemon kesiyoruz. otuz dakikayı geride bıraktık. Hala drop'umuz yok. Öldük mü? Öldük. Zorandex yani yakıştı mı be kardeşim ya? Yakıştı mı be kardeşim ya? Öldür bakayım nasıl öldüreceğim beni ya. Bir koyayım mı lan sana? Ben uğraşamam kardom sizden. Çünkü atmam gereken farm var. Kaç dakika kalmış? dokuz dakika. Genel olarak şunu söylemek istiyorum. Arkdemon slotu güzel. Seriyle kesebilmek için item aldık. O da güzel. Ama bir şey fark ettim. Çöp yok. Ya çöpler drop oranları azaltıldı ya da benim şansıma bahtıma. Bunu tek seferde hemen o droplar berbat demem. Bu böyle denk gelmiş olabilir biliyorsunuz R N G sistemi. Bunu uzun vadede anlayacağım. Dropların kısılıp kısılmadığını, azalıp azalmadığını anlayacağız. Hep beraber anlayacağız. Bir buçuk emlik bir çöplük satışımız oldu. elli küsür dakikalık, elli bir elli iki dakikalık bir Arkdemon farmında hiçbir şey kazanamadık. Şimdi şurada biraz oturacağız. Azıcık mola. Kristalimiz var, Inferno'muz var. Hele onlara bir girelim. Vurmanın, karşı tarafa yüksek demeç vurmanın vermiş olduğu hazzı birçoğunuz biliyorsunuzdur. yüz elli beş A P deyip geçmiyorum. Atak direkt dört bin yüz ellinin üstüne çıktığında karşı tarafa vurduğum demeçlerin net bir şekilde yükseldiğini gördüm. Yani sanırım atak bağımlısı, demeç bağımlısı olacağım ben bu gidişte. Belki de Ranger Pendant'ımıza hoşça kal diyeceğiz. Bunu birkaç günlük test sürecinden sonra net bir şekilde söylerim. Koyduğum gibi yere yattı adam bak.
Bowl'un ortasında Popkin keser gibi adam öldürüyoruz. Sanırım demeç bağımlısı oluyorum dostlar ya. Vurduğum demeçleri gördükçe insanın daha çok hoşuna gidiyor. Şuraya bir mantar koyup geldikleri yolları kapatalım. Eh, basın o toplara moplara bakayım. Bas mantarımla yüzleş illegal. Şuradan ben bir kaçayım ama. Bu, bu iş hiç iyi değil gidişat. O kadar da gaza gelmemek lazım. Bak şimdi. bir, iki, üç. Yat aşağı. Yatmadı mı lan? O zaman bir, iki, üç. Yat aşağı. Benzema kardeş. Yattın aşağı. Hadi be, iyi kaçtı. Keyifli. Yüksek demeç vurmak da parti arkasında oynarken özellikle çok keyifli. Sonuna kadar kovalayayım mı bu arkadaşı? Durduğun anda ölürsün. Yaptığın en büyük hata bu oldu bence. Var mı başka ölüm yaşamak isteyen? Gel kardeşim. Hoppa. Sen de orada kaldın. Seni de indirirsem ki inersin. İndin, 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 im, indin lan. Hadi. Tüh. Tüh tüh tüh. <laughs> Müthiş ya. Hadi öldürün şunu. Çıkıp gidelim. Bak bak hala direniyorlar bak. Benzema kardeş bizim işimize gelir. İlle de battle point vermek istiyorsan Sqadii bunu sever. Dikkat dikkat. Sqadii sanırım demeç bağımlısı oluyor. Dikkat dikkat. Hadi be. Tam da gidiyordu Demones. yüzde altmış kalmıştı. P K'ya kaldık gençlik. Oğlum ne vuruyor ya. Ne yapsam A P'yi dört bin üç yüze mi çıkarsam, dört bin beş yüze mi çıkarsam? Vaz mı geçsem bu kadar antiden de? Nasıl yapsam ne olur acaba? Yatalak mı olurum bilmiyorum ki. Ben onlara nasıl vuruyorsam onlar da bana aynı vuruyor. Ama onların vurduğuna değil de benim vurduğuma gözüm gidiyor. Çok iyi be. Hem adamları öldür, battle point'ini kazan. Hem Demones'i kes. Bir de ekstradan on üç kristal kazan. Bak sıranın bende bir olduğunu bilmiyordum ha. Öylesine yazdıydım partiye yani keselim Demones'i, bir kişi gelirse bırakırız diyecektim. Ki dedim ama sıra bendeymiş. Kalbim temiz lan. Çok özlediğim sahnelerden bir tanesini yaşıyorum şu anda. Diviner slotunu çift şekilde dönüyorum. Atak zehirlenmesi yaşıyorum resmen. Vurduğum demeçler çok hoşuma gidiyor. Yani bu videonun içine bir bakmışsınız. Rangers Pendant'ı yok etmişim. Blue Dragon Pendant'ı ikilemişim. Her an her şey olabilir, bilmiyorum. Bak şimdi hiç anti falan takılı değil. Bizim standart The Last Machine'ımız geldi gene. Şimdi test ediyoruz dostlar. Şu anda test süreci. Vurduğu demeçlere bakalım. Abi asas masas dayanmaz. Hele bu adam hiç dayanmaz ya.
Mümkün değil. Bakın sıfır anti. Öldüm. <laughs> Demek ki neymiş? Asası da basite almayacaksın. Lan bizimki burada mı? Ha Sponis gel bakayım bir de sen de deneyelim kanka. Dur bir dakika. Bak anti takılı değil. Gel buraya. Gel adamım. Ama bu sefer yemez. Bu sefer yemez dedim. Seni kör ettim, buradan çıktım. Anti bizi kurtaracak mıydı? Anti bizi kurtaracak mıydı? Sanırım kurtuluyoruz. Gel bakalım kanka. Gel hacı. Ulan ikinize birden mi vurduk şimdi biz? Olacak iş var, olmayacak iş var. Gene iki versus bir girmiştir Sqadii. Neler oluyor bu hayata? Dostum önce sen bir yere yatırsın. Glass makine şimdi sen geliyorsun kanka. Ölme Skal. Bak benim elimden gelen bu. Ölme lan. Ölmeyeydin Yiğit. Ben elimden gelenin fazlasını yapmaya devam ediyorum ama. Skal. Canım kardeşim. Hadi be. Oğlum adam çok güzel oynuyor ha. Ben bu The Last makinayı şeyde, ilk maçta etkinliğinde de görüyordum. Güzel oynuyor ha. Bu adam asası okutuyor benim gözümde yani. Belki daha iyi oynayanlar vardır ama çok doğru zamanda doğru hareketler yapıyor. Ben de mesela böyle asas oynayabilsem ben de asas oynarım. Adam çatır çatır. Bence dönecek bana. Az önce öldürdüğü için bence dönecektir. Öldürdüğünü düşünüyor çünkü beni. Hala ısrarcıyım. Peşinden gidiyorum. Buraya bir fıtı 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 koyalım.
Fıtı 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 fıtı.
Aa, tohum attı lan. Klan Dungeon yakarsan sen yakacaksın bu dünyayı. Sen çok zorlaştın be kardeşim ya. Sen önceden neymişsin biz? Ne kadar kolay öldürüyormuşuz biz. Ne güzel hayatlar yaşıyormuşuz. Bak sen item de atmıyorsun. Önceden item atıyordun, artık onu da atmıyorsun. Diyorsun ki sen beni artık öldürmeyin kardeşim. Sen bu kadar adama bunu diyorsun galiba. Beni öldürmeyin kardeşim diyorsun. Her gün Arkdemon kesiyoruz. Hele dün çok üzdü bizi. O yüzden bugün Arkdemon farmı atmıyor. Deadlord öldürüyorum. Deadlord deyip de geçmiyorum. Zor ölüyor lan. İyi de vuruyorlar. Exalted item ve Radiant'ın peşindeyiz. Özellikle bu slotta Exalted itemlerin daha fazla attığını biliyoruz. Tabii ki atarsa. Bunu S C'ler bittiğinde hep beraber göreceğiz. Bir kurşun yedik sol yanımızdan. Vallahi yaralandık. Kaç dakikayı geride bırakmışız?
yirmi yedi dakika geride kaldı. Çöp dahi atmıyor. İki tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Slot baskınından böyle bir gözlerimiz aydınlandı ama isterdim bir on beş saniye önce falan gelmelerini. Repair Hammer'ı bastım. Adamlar geldi. En gıcık olduğum ölüm anı da o. Ya gelsene otuz saniye önce. Hem öldür beni orada, ben mazeret uydurayım kendime, R P R'mi falan yapayım. Çok korkmuştum artık. Yani elimiz bomboş gidecek diye düşünürken farmın kırk beşinci dakikasında bir tane Exalted Hot Red Plate geldi. Onun haricinde dört tane Epic Upgrade Scroll, başka da hiçbir şey yok. Dostlarımız, slotun çöp diye adlandırdığımız item dropları da düşük. Ben bugün video dışında, video harici bu Diviner, Black Mummy vesaire şeylerin de farmını attım. Eskiye nazaran da daha düşük drop oranları var. Yani para, ekmek aslanın ağzında değil, karnında da değil. Direkt artık bağırsaklarında duruyor. Gerçekten işler çok zorlaşıyor. Para kazanabilmek, karakteri yükseltebilmek, idame ettirmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bir de toplayıcılık konusuna da bir gözüm aldı ister istemez. Yani eskisine göre sanki daha uzun topluyor, daha geç topluyor gibi. Tamam, Farm Premium var. Farm Premium'da biraz yavaş topladığını biliyorum ama eskisinden de yavaş gibi geldi bana. Nereden para kazanacağız biz? Nasıl para kazanacağız? Ne yapalım? Priest mi oynayalım? Priest mi dizelim? Ne yapalım biz? Evet. Gel Predatör. Sana bir sürpriz yaptım. Bak seni bir de kör ettim. <laughs> Öyle öldüremezsin be hacım be. Vallahi öldüremezsin yani. Ya da öldürür müsün lan? Gel lan. Al, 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 al. Kahrolsun düşmanlar, kahrolsun düşmanlar. <laughs> Ey gidi baboli. Benim farmım biter. Bir tane Exalted aldık. altı dakikamız kaldı. dört bende, bir Jessica'da, beş tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Sqadii'nin kafasında da deli sorular. Bu farm sistemiyle, bu kadar az nakit gelirliyle çok da ilerleyemez Sqadii. Alternatif çözümler arıyordum. Acaba neler yapmalıydım? Nasıl bir kristale denk geldiyse kimse kimseyi öldüremiyor. Ben de aradan aradan onların kristallerine vurmaya başladım. Bayağı da canını düşürdüm. Orta monuyu kestik, beş puan aldık. Şimdi orta kristali de keseyim ben. yirmiye mi çıkıyordu? Kaça çıkıyordu? Ondan sonra adamlara atak yapmaya başlarım. Bak gidiyor orta monu. Gitti. Aha da yirmi olduk. Şimdi adam öldürmeye çalışalım bir de. Çok tatlı bir parti. Hiç bak adam öldürmedik. Onlar da öldürmedi, biz de öldürmedik. Orta monuları kese kese otuz beş sayıya ulaştık. Arkadaşlar da bütün şu ekipten de bir ekran görüntüsü aldım. Şu anda zaten videonun küçük resmi bu arkadaşlar, bu dostlarımızdan ibaret. Restonja'nın gözü kapalı çıkmıştı. Onun editini yapıyorum şimdi sağ tarafta. Böyle yarım yamalak çıkmış adam. Şampiyonlar Ligi gibi bir Inferno etkinliği. Skorumuz yediye üç. Ya böyle kalacak ya sonuna kadar gidecek. Hangisi? Tüm S C'lere bastık. İnceldiği yerden kopsun. Hadi yapıştıralım. Ben elimden geleni yapayım da onlar kazanır mı kaybeder mi bilmem. Ama bu oyunu o kadar da kolay vermem. Vermeyeceğim. Miroslav yanlış bir seçim. Çok doğrusun, çok doğrusun adamım. Çok doğrusun, geldi Sqadii desteğe. Gel bakalım Miroslav efendi. Miroslav da düşer mi? Miroslav topun başında, Miroslav da yerde buluşurken Mukan geride kalıyor. Çikimanki ile Mukan atak yapmaya hızla devam ederken Mukan da yerle bir oluyor. Mukan da ölüyor. <laughs> O kadar kolay kazandırtmayacaktık. Bence çok mantıklıydık. Bu kardeşimiz buradan lan sen var ya ne uyanık adamsın. Sen var ya sen. Sen ne uyanık adamsın sen. Sqadii yedirmez ama. Sqadii o kadar oyun kolay oyun vermez. Sqadii, Sqadii vermez bu oyunları o kadar kolay. Sqadii veremez bu oyunları. Yat klive. O kadar kolay değil adamım. O kadar kolay değil adamım. Inarius da düşecek. Herkes ölecek. Herkes bir gün ölecek. Skorumuz on beş on bir. Devam. Hüzün kovan kuşu gelmiş. Yanağına konu vermiş dostlar. Çok güzel kapıştık. Elimizden gelenin fazlasını yaptığımıza ben inanıyorum. Kaybedeceksek böyle kaybedeceğiz. otuz sekize elli. Elinize sağlık. Yeni bir P K atma stilimiz var. Kalabalık geziyoruz ama şey yok. Parti kurmuyoruz biz. Biz parti kurmuyoruz. Rush bir sayesinde çatır çatır koşarak P K atmanın partisindeyiz. Birbirimize K S atacağız biz New Age klanı olarak. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Gene dediğim gibi. Hop! Zehir kaçtın mı? Sana helal olsun ya. Sana helal olsun Zehir ya. Server'da en sevdiğim magedir herhalde. Bu kadar iteme sahip ve bu kadar güzel oynamayı bilen nadir insanlardan. Varıyor sen ne yapıyorsun lan? Vallahi üzüldüm sana. <laughs> Çaresizce kaldı orada. Miroslav. Bak gene biz biz Rush bircilerciyiz ya. Bak, aa hil attı lan. Atama attı, vallahi attı. Verin şu okçulara bir şey. Bir Rush bir yani parti halinde de yapabilelim de. Biz böyle ayrı ayrı partilerde uğraşmayalım ya. Parti bile yok. Kim kime nasıl K S atarsa herkes bunu kovalıyor. Santa Club. Iveco da öldü gitti. Aha ben adamımı buldum. Adamım bak kim geldi. Hi guys. Hi, dur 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 dur. Attı lan, attı be.
De. Burada da var bir kardeşimiz. Baatlepriest. Kanks. Diviner mi öldüreceksin sen? Sen biliyor musun partisiz birbirine K S atan okçuları? Burası ayrı bir tim ya. Gate'i atan, gate'e basan uzuyor direkt. Gene bir mageyi kenarda sıkıştırdık. O da öldü. Abi çok keyifli ya. Keşke Rush birimiz olsa. Rush ikimiz pardon. Rush iki olsun okçularda koşarak. Asaslarda varsa bunlarda da olması lazım bence. Niye yok? Aha. En sevdiğim sahne dostlar. En sevdiğim. Rush ikimiz de var ki bu kadar rahat oyun <laughs> ne bileyim oynayalım. Yakalayın da göreyim bizi. O zaman Yutba'ya saldırırız biz. <laughs> Abi var ya, dört döndürürüz sizi. Vallahi billahi dört döndürürüz sizi. <laughs> Hiç hesaba katmadığınız bir şey var. Partide değiliz hacılar biz. Dur Inarius'u şey yapalım buradan. Şimdi Çikimanki buraya zıplar mı? Zıplamadı. Birine zıplayacak. Ho ho! Ne oldu? Hop hop. Sqadii uzar. Dön gel hacı. Yakalayabilirsen neden olmasın. <laughs> Okçular acaba Rush ikiyi vermemelerinin sebebi bu muydu? Yani var ya. Çıldırtır çıldırtır. Yemin ediyorum çıldırtır. Karşıdaki adamları acayip çıldırtır. Abi herkes bir yerden vuruyor. Çok keyifli. Yani karşı taraf aynı işleri karşılamıyordur muhtemelen de. Bizim için çok keyifli. Gel kanka hop. Hop. <laughs> Çok sinir bozucu ya. <laughs> Hop. Merhaba. Merhaba efendim, buyurun. O zaman ben kaçarım. Kaç.
Fıtı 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 fıtı.
Kime yüklenek? Çikiye yüklenek hadi. Bak. Şunu bir kör ettim. Hop. Hoppa. Çiki yerde. Aha, bowl'un ortasında birilerini sıkıştırmışımdır. Kaç vuruyoruz? bin iki yüz olur. Bowl'un ortası ise olur. Çok ona destek verecektir ya. Vermiyor mu? Taştan topraktan bıkan Sqadii hiçbir şekilde kit atamıyordu. Yani kit atamıyorum. Durursa bir şeyler yaparım. Yok, yapamıyorum. Hala yapamıyorum.
Dur sana be adam. Kanka bowl'un ortasında geziyorsun, zıplıyorsun. Bowl'un ortasında niye geziyorsun o zaman zıplayacaksan? Nereye gidiyorsun? Yürü bakayım. Daha yıllar öncesinde de aynısını yapardım ya. Tam bowl'un göbeğinde, P K'nın ortasında toplardım ben bu Zucchini Pepper'ı. Jeremias Clomite, Jeremias Clomite, Jeremias Clomite. Kafayı yedirttin bize Jeremias Clomite. Sqadii Santa etkinliğini de kovalıyordur Urederm Lipo'yla. Bu çarımız seksen iki levelde kalmıştı. Ben buna çok üzülüyordum. İşte bir artı bir etkinlikleri olur. Ne bileyim Santa olur. Görev sıfırlama olur vesaire derken ben bu karakterimi de seksen beş levele atıp ilerleyen tarihlerde buna da biraz item dizip Battle Press keyfini yaşamak istiyorum. Ama seksen beş olmadan bu işe kalkışamam. Adam öldü lan. Oğlum Santa'ya nasıl öldün? Bir level mi geldin buraya? Kıyamam. Gelen X P efsane ya. sekiz yüz yirmi dokuz milyon X P vermek nedir? Hangi görevden böyle X P alabiliriz? yüzde seksen yedi oldu çarımız. Güzel. Böyle böyle kasacağız bunu da. Dostlarım bu videonun sonuna ilerleyen tarihlerde Urederm Lipo'ya itemler dizip Battle Press oynayacağımızı söyleyerek bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.